Kader defterimin dram bölümü. Sana tutsak ettim sefil gönlümü. Esaret yerine bil ki ölümü seçerim sevgilim, kal sağlıcakla. Benimle bir dünya dar geldi sana. Seviyorum demek ar geldi sana. Kara toprak daha yar geldi bana. Göçerim sevgilim, kal sağlıcakla. Göçüp gidenlerin son nefesini, o sessiz ülkenin efsanesini, hayatla ecelin mesafesini ölçerim sevgilim, kal sağlıcakla. Çektiğim çileler gelmiyor dile. Söylesem nafile, yazsam nafile. Senden vazgeçersem sırattan bile geçerim sevgilim. Kal sağlıcakla, kal sağlıcakla.
Dün neler söylerdin, bak bugün caydın.